Herkese merhabalar. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün birleşme ve devralmaları konuşmak üzere Kurumsal Finansman Müdürü Aydın Eralp bizlerle. Hoş geldiniz Aydın Bey.
Hoş bulduk.
Birleşme ve devralma nedir diyerek başlayalım isterseniz.
Tabii. Birleşme devralmalar dediğimizde tabii İngilizce'de Mergers and Acquisitions olarak tabir ediliyor.
Hı hı.
Buna Türkçe'de biz satın almaları da ekliyoruz.
Hı hı.
Şirketlerin uzun dönemli stratejik vizyonları doğrultusunda önemli gördükleri, büyüme hedefledikleri alanlarda yapmış oldukları satın almalara birleşme devralma ve satın almalar diyoruz. Burada farklı niyetler ve farklı e, düşünceler olabiliyor. Stratejik şirketler dediğimiz belli iş kollarında iş yapan ve e, faaliyet gösteren şirketlerin uzun dönemli planlarında büyümeyi hedefledikleri yapılardaki satın almalar ya da finansal yapıdaki genelde özel sermaye fonlarının yaptıkları alımlarda da diğerlerine nazaran daha kısa dönemlerdeki büyüme hedeflerini sayabiliriz.
Peki dünyadaki genel olarak birleşme devralma ortamı iki bin yirmi üç yılında nasıl gelişti?
iki bin yirmi üç yılında baktığımız zaman aslında dünyada diğer yıllara göre bir düşüş olduğunu görmekteyiz. Hacimlerden bahsedecek olursak pandeminin çıkışıyla birlikte aslında dört buçuk beş trilyon dolarlık bir global çapta bir hacimden bahsetmek mümkün.
Hı hı.
iki bin yirmi üç yılında bunun bir miktar düştüğünü, üç trilyon dolarlara geldiğini görmekteyiz. Burada tabii başı çeken coğrafi bölge Kuzey Amerika, Amerika Birleşik Devletleri ve ana sektörler olarak da baktığımızda yazılım, teknoloji, ilaç, enerji gibi sektörleri sayabiliriz.
Türkiye'ye de geçelim istiyorum. Türkiye'de iki bin yirmi üç yılı birleşme ve devralma açısından nasıl geçti? Yani biraz daha detaylandırmak istersek trendleri, öne çıkan sektörler hangileri olmuştur?
Tabii. Öncelikle biraz geçmişten de bahsedeyim.
Hı hı.
iki bin beş yılı itibariyle aslında Türkiye'de çok aktif bir birleşme devralmalar piyasasından söz etmek mümkün. Özelleştirmelerle başlayan, daha sonrasında yabancı şirketlerin ve e, Türk gruplarının da giderek daha aktif bir şekilde yer aldığı bir pazardan bahsedebiliriz.
Hı hı.
Burada hacimlerin giderek arttığı, dolar bazlı olarak takip edildiği bir sektörden bahsediyoruz. Global çapta olduğu gibi Türkiye'de de.
Hı hı.
Ortalamada da baktığımızda Türkiye'nin yıllık işte on iki on dört milyar dolar civarında birleşme devralma hacimleri. Tabii bunun içinde son dönemlerde çok popüler olan ve giderek artan startup ve girişim şirketlerini tabii saymak çok kolay değil.
Hı hı.
Çünkü çok adetli işlem oluyor. Montanlar genelde biraz daha düşük oluyor. Ama adetsel olarak da işte iki yüz yirmi iki yüz elli bandında adet işlem adedinden bahsedebiliriz.
Hı hı.
iki bin yirmi üç özeline baktığımızda Türkiye'de bu miktarların biraz altında kaldığımızı söyleyebiliriz. Hacimlere bakarsak sekiz milyar dolar civarında, İşlem adetlerinde de iki yüz adede yakın işlem olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi bu startupları hariç tutuyorum. Türkiye'deki son zamanlardaki en önemli sektörler, öne çıkan sektörler yenilenebilir enerji, sanayi, teknoloji ve girişim, bunları sayabiliriz.
Peki iki bin yirmi dört yılına dair birleşme ve devralma dinamikleri açısından neler bekliyorsunuz?
iki bin yirmi dört yılında aslında yine aktif bir sene olmasını bekliyoruz. Bunun birkaç sebebi, Türkiye'de yine yabancı yatırımcıların iştahlı olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin çok önemli bir sanayi tabanı var. Türkiye'de çok ciddi kalifiye iş gücü var. Türkiye'de çok ciddi bir sermaye gücü var. Bunların hepsinin bu birleşme devralma süreçlerinde hem yabancı gruplar hem de Türk grupları tarafından değerlendirildiğini görüyoruz. Yabancıların Türkiye'nin bu avantajlarından, coğrafi avantajlarından faydalanmak üzere yaptıkları alımlar, Türk oyuncularının da çeşitli iş kollarında mevcut yapılarında giderek artan faaliyetleri ve hacimleri karşılama adına rakiplerini satın alma, hatta ve hatta yurt dışında da Türk gruplarının yaptığı satın almaları görüyoruz. Bunun iki bin yirmi üç yılında gördük. iki bin yirmi dört yılında da bunun artarak devam edeceğini düşünüyorum.
Son olarak iş yatırım olarak birleşme ve devralma işlemlerinde neler yapılıyor, neler yapıyoruz diye de sormak istiyorum.
İş Yatırım Kurumsal Finansman Departmanı olarak biz birleşme devralmalarda son derece aktifiz. Çok önemli projelere bugüne kadar danışmanlık hizmeti verdik. Hem alıcı tarafta hem satıcı tarafta yerli ve yabancı oyuncularla. iki bin yirmi üç yılında biz üç tane işlemin başarılı bir şekilde kapanışını gerçekleştirdik. Bunlardan bir tanesi bir elektrik dağıtım bölgesinde yabancı bir oyuncunun paylarının satışı, bir diğer işlemde bir yatırım bankasının satışı. Bunlarda satıcı taraf danışmanlığı verdik. Bir tane de e-ticaret yazılım şirketinin alıcı tarafında danışmanlık hizmeti verdik.
Bizlere çok kıymetli bilgiler verdiniz bugün. Vermiş olduğunuz bilgiler için de çok teşekkür ederim. Katılım sağladığınız için de.
Ben teşekkür ederim.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.